Karabiga'ya birkaç mil kaldı. Hava sertledi. Ben de yelkenimi şamadana vurup devamlı yaparak tansiyonum kapalı. Motor rölantide çalışıyor. Hızım şu anda 2-2,5 mil arası. Tahmin ediyorum bir saat içinde karşımda gördüğüm koya girerim. Burada size göstermek istediğim dalgaların büyüklüğü. Nereye koysam da makineyi sabitlesem bu farkına varılsa diye düşünüyorum. Şimdi geldi büyük bir dalga, içine girdik, çıktık, gene girdik. Geliyor. Fotoğrafla uğraşırken konsantrasyonum bozuluyor. Burada kapatıyorum.